Konuşuyor. Kişiler ile telsizle iletişime geçmiş. Bekleyen iki kişi daha mevcut bilginize.
Anlaşıldı. Ee, soldaki araç size doğru döndü. Yok, ileri gidiyor, ileri gidiyor. Sağa dönüş yaptı. Sağdaki paralel eksik kaldı. Sağdaki paralel kimse. Batıya doğru gidiyoruz şu an. Dikkatli olun, otoparka giriş yapıyor. Otoparka giriş yaptı. Alanı ablukaya alın. Otoparka ablukaya alın derhal. Şahıslar iniş yaptı.
İndi indi iş yaptı.
Ee, otoparka ablukaya alın. O, otoyola dikkat edin. Otoyola çıkın. Otoyola çıkın. Paraleller. Otoyola çıkın. Gel gel gel.
Anlaşıldı.
Giriş yapmayın otoparka. Giriş yapmayın. Arkalı önlü kuzey, e, güney olarak ablukaya alın. Üstteki oto, otoparka çıkın arkadaşlar. Otoyola pardon.
Emin miyiz bu konuda?
Şahısların beyaz arabasını takip ediyoruz şu an. Arkada orada otoparkın yanında bir araba daha var. Orada kalın. Beyaz arabayla birinci araç olarak takip ediyoruz şahısları.
Ee, ateş iznimiz?
Şu an için olumsuz. Kaç kişi görüyorsun?
Ee, göremiyorum.
Otoparkta hala birileri olabilir.
İki. İki.
Önümüzde dört, dört var.
İki galiba.
Biri kucağına almış. Önümüzde en az beş var. En az beş var. Otoparkı bir tane paralel birim kontrol etsin. Sonrasında bize dahil olsunlar.
Anlaşıldı. Drone kontrol sağlıyorum.
Arkadaşlar birinci araç benim. Paraleli de ben yapıyorum. Otoyola da ben çıkıyorum. Biraz seri olun. Biraz seri düşünün. Hadi. İki tane paralel şey yapıyorum. Hala ben takip ediyorum adamı ya.
Hmm, gene. Şaşırmadım ya.
Bir paralel birimi haricinde gelmesi gereken üç kişi daha var. Neredesiniz arkadaşlar? Şu an dururlarsa geri çekilmek zorunda kalacağım.
Bir arkamda
Acil destek birim talep ediyorum.
bir birim var sadece şu an.
Edim üç on yirmi üç son destek talebi.
üç yüz kırk altı konuşuyor. Otopark temiz. Akabinde oyunun son destek talebi.
Gel gel gel, tamam gel.
Çatışmaya çıktı adamlar bize.
Çatışacak bunlar bizimle. Ee, şeye çektiler. Arkada kal. Arkadaki destek birim arkada kalsın. Arkada kalsın.
Tarayacak tarayacak.
Ablukayı alın, denize atlayanı ee, jetle yakalamaya çalışın. Gelen para...
Araca bindiler. Tekrar araca bindiler.
Gel bin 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 bin. Bizim lastiği aldılar, bizim lastiği aldılar.
Nasıl
De lastiklerini aldım.
Tamam, al lastiklerini al, lastiklerini al. Gel, arada kaldılar, arada kal, arada kaldılar. Önlerine çık, önlerine çık, gidiyorlar. Önlerine çıkın orada aradan. Kapatın, önlerini kapat, önlerini kapat. Bas önüne doğru, harikasın. Kapat şimdi orayı.
X kırk altı ele geri gel.
Atış serbest, atış serbest. Önüne çıkın, önüne çık, düz devam edin.
Edim üç on yirmi dört. Son destek.
Gelen birim düz devam etsin, beyaz araba. Gel benimle.
Edim üç olarak araca geri biniş sağladık.
dört yüz kırk altı.
E, ateş altına alındık çünkü.
Üç kişi var orada. Gösterme kendini.
dört yüz kırk altı konuşuyor. S M G iznimiz var mı efendim?
Olumsuz, olumsuz, etraflarını sarın.
Biz pozisyonumuzu aldık.
İçeri yardım edin, içeri yardım edin. Adamlar sıkıştı orada, içeri yardım edin. İçeri yardım edin, adamlar sıkıştı.
Anlaşıldı, giriyoruz.
Abi yapmayın, yardım edin ne olur ya. Of.